Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel ile birlikte eski tariş arazisi üzerinde yapımı kısa süre sonra tamamlanacak olan yeni hizmet kompleksinde incelemelerde bulundu. Proje ile ilgili yetkililerden bilgi alan Başkan Çerçioğlu, Aydın ve Kuşadası'na halkımız için yatırım yapmayı sürdüreceğiz dedi.
Buraya kamulaştırmasaydık biz, burada bu gördüğünüz bütün bir alan otel olacaktı. Ama şimdi ne oldu? Burada bir belediye hizmet binası, Büyükşehir ve Kuşadası Belediyesi. Altında otoparkı kapalı. Arkada yine otoparkı olan tüm Kuşadası halkının, hatta Aydın halkının kullanabileceği bir hizmet binası, içinde kültür merkezi olan, salonları olan, benim vicdanım burasının otel olmasına el vermedi. Ve bundan dolayı da kamulaştırdık. İyi ki de kamulaştırmışız.
İyi ki de yaptınız.
Hizmet olarak da yine Aydın'da yaşayan tüm vatandaşlarımıza geri veriyoruz, hizmet üretiyoruz. Şimdi tescilli binalarımızda bakın ne güzel, tarihimizi de koruduk. Burası bir kent meydanı oldu. Özel günlerde toplantıların, mitinglerin, konferansların, eğlencelerin yapılacağı bir mekan haline geldi.
Bayramların.
Çok da iyi oldu yani.
Rusya'nın Ukrayna'ya düzenlediği askeri harekat nedeniyle ülkelerinden ayrılıp Moldova'ya sığınan 97 kadın ve çocuğa Kuşadası kucak açtı. Bir tur firmasının aracılığıyla İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na getirilen Ukrayna vatandaşları daha sonra Kuşadası'ndaki otellere yerleştirildi. Ukrayna'da hayat normale dönene kadar Kuşadası'nda kalacak olan savaş mağdurlarının yemek giderleri Kuşadası Belediyesi tarafından karşılanacak. Kuşadası'nın simge mekanlarından olan Balıkçı Kahvesi ile ilgili olarak Kuşadası Belediyesi ile Kuşadası Su Ürünleri Kooperatifi arasında uzlaşma sağlandı. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, meclis toplantısında yaptığı açıklamada Kuşadası Balık Hali'nin üst katında yer alan Balıkçı Kahvesi'nin kısa süre içerisinde yeniden kente kazandırılacağının müjdesini verdi.
Dün sizden önceki yönetime teklif ettiğimizden farklı bir şey teklif etmedik. Aynı şeyi teklif ettik ama siz bizi anladınız. Başkanımla ve yönetimiyle konuştuk. Üst katta eskiden balıkçı kahvesi olarak bilinen alanda onlara aşağı yukarı 150 metrekarelik bir alan ayırıyoruz. Onlar hem orayı kooperatifin lokali hem de idari bina olarak kullanacaklar. Biz o katı tamamıyla yapacağız. Belediye şirketimiz orayı işletecek. Yine daha önceki formatına uygun, yani lüks olmayan, çok salaş olmayan, orta kalitede her bütçeye hitap edecek şekilde balıkçı kahvesini tekrar açacağız.
Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Ukrayna'nın başkenti Kiev'den kaçıp 7 aylık hamile eşi ve 4 yaşındaki kızını Macaristan'dan uçakla daha önce 3 kez tatil yaptıkları Kuşadası'na gönderen Rahip Vyacheslav Şagay ailesiyle yeniden bir araya geldi. İki oğluyla yaklaşık 2500 kilometrelik karayolu yolculuğu yaptıktan sonra Kuşadası'na varan Şagay, ailesine kavuştuğu için çok mutlu olduğunu söyledi. Kuşadası Belediye Meclisi'nde 22 Şubat'ta yaşamını yitiren Maffy lakaplı dünyaca ünlü Kuşadalı caz müzisyeni Ahmet Muvaffak Falay'ın anısını yaşatmak için Güvercinada'da düzenlenen caz ve klasik müzik günlerinin isminin Maffy Caz Günleri olarak değiştirilmesine karar verildi. Meclis toplantısında konuşan Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Maffy'nin adını ölümsüzleştirmek için 4 ay önce ünlü heykeltıraş James Habil tarafından yapımına başlanan bronz heykelin en kısa sürede kentin merkezi bir noktasına yerleştirileceğini söyledi.
Caz sanatçımız Kuşadalı Ahmet Muvaffak Falay'ı yakın zamanda biliyorsunuz kaybettik. Maffy'nin Esat Bey döneminde, benim de meclis üyesi olduğum dönemde kale kapısının sağ tarafında plastikten bir heykeli vardı. Heykel öyle bir hale gelmişti ki trompet kırılmış, üstündeki isim düşmüş. Biz bundan 4 ay önce uluslararası heykel sanatçısı Cem Sabil'e bu işi verdik ve Maffy'nin bronz gerçekten çok kıymetli bir heykeli yapılıyor. Ve 6 haftaya kadar da teslim edilecek. Hep beraber yerine karar vereceğiz. Oraya da koyacağız ve sonsuza dek orada inşallah yaşayacak.
Kuşadası Belediyesi tarafından Aydın Büyükşehir Belediyesi ve ilgili kurumlarla işbirliği içerisinde Grand ve Orient Bazaar'da başlatılan alt ve üst yapıyı yenileme çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Altyapısı bütünüyle yenilenen turistik çarşılarda ekipler, Kervansaray ve liman arasında kalan bölgede çalışmalara başladı. Kentin farklı mahallelerinde alt ve üst yapıyı yenileme çalışmalarını kesintisiz sürdüren Kuşadası Belediyesi, belirlenen program dahilinde yol bakım ve onarım işlerine de devam ediyor. İlgili kurumlarca elektrik, su, telefon, internet ve doğalgaz hatlarının yenilendiği bölgelerde oluşan hasar ve bozulmaları anında gideren Kuşadası Belediyesi ekiplerinin son adresi Kadınlar Denizi Mahallesi Yüksel Yalova Caddesi 5. Sokak ile Klaros sitesi oldu. Üst yapı çalışmaları kapsamında yeni kilit parke taşları döşendi.
Kuşadası'nda Avrupa Çevre Ajansı Deniz Çöpleri İzleme Programı çalışmalarının 3. ayağı kapsamında kıyı temizliği yapıldı. Aydın Büyükşehir Belediyesi, Kuşadası Belediyesi ve Türkiye Çevre Eğitim Vakfı işbirliğinde gerçekleştirilen 2,5 saatlik etkinlikte marina yanındaki 221 metrelik kıyı şeridinden yaklaşık 32 kilogram atık plastik, cam, metal ve kağıt toplandı. Atıklar türlerine göre sınıflandırıldıktan sonra geri dönüşüm işlemi için Kuşadası Belediyesi yetkilileri tarafından teslim alındı. Kuşadası Belediyesi tarafından yaşama geçirilen Yaparak ve Yaşayarak Öğreniyorum etkinliği kapsamında Soğucak Ortaokulu öğrencileri için bir kültür ve eğitim gezisi düzenlendi. Mineral ve Fosil Müzesi ile Necati Korkmaz Mikro Minyatür Merkezi'ni ziyaret eden öğrenciler, Seyakmer Dijital Çocuk Kütüphanesi'nde Yazarak Öğreniyorum isimli atölye çalışmasına katıldı.